O zaman saçlarımızı boyayalım mı? Malzemelerimiz tabii ki Loreal 03 boya <laughs> ve Igora perişan haldeki Igora 022. Bu bende 4 seneye geçkindir var bu arada. Hiç değiştirmedim. O yüzden patladı buraları falan filan. Yadırgamayın. Bu seferlik 3 haftayı beklemiyorum. 2 haftada dip boyuyorum. O da neden? Biliyorsunuz Igora'sız boyadım en son boyadığımda. Ve diplerimde gördüğünüz gibi doreleşmeler oldu ve normalde Igora kullandığım zaman böyle bir doreleşme olmuyor. Bu şuradaki sarılar gibi sarı oluyordu. Ve ben bu durumdan çok rahatsızım. O yüzden boyamaya mecburen biraz erkene çektim ki bu dorelik gitsin ve ben de mutlu olayım. Kutunun içinden çıkan eldivenler beni böyle içimi bir titretiyor. O yüzden giyerken. O yüzden böyle kendi eldivenlerimi kullanacağım. Yani biraz ameliyata girer gibi duruyorum ama neyse. Şimdi zaten içerisine ben oksidanmış vesaireymiş onları başka bir şeyle karıştırmadığım için direkt hazırlama kısmına geçiyorum. Tabii ki kontrol edelim. <laughs> Takıntı gibi bir şey oldu. Boyaları biliyorsunuz değiştiriyorlar. Doğru mu numaralarımız? Doğru. Tamam. Mutlaka kontrol etmeden boyamayın. Ben bu tüple de boyuyorum bu arada ama bununla bugün boyamak istiyorum. Çünkü Igora'nın iyi karıştığından emin olmak istiyorum. Şu an Igora zayıf noktam gerçekten. Bunu tamamen içine boşaltıyorum. Daha sonra tüpünü boşaltacağız. Burada önemli olan nokta Igora'yı nasıl koyduğumuz aslında. Onu çok merak edenler oluyor. Onu göstereceğim. Çünkü miktarı gerçekten çok önemli. Bu gösterdiğim miktar da bir kutu başına miktar olacak. Çünkü ben şu an tek kutu kullanıyorum. Başlıyoruz tabii ki böyle. Eğer iki kutu yaparsanız gösterdiğim miktarı iki katı yapmanız gerekecek. Şimdi <laughs> Igora'daki gördüğünüz gibi ilk etapta şöyle bir tuhaf bir renk oluyor. Ben onu sıyırıyorum. Onu sıyırmadan kesinlikle içine katmıyorum. Şöyle biraz bastırıyorum. O baştaki tuhaf kahverengileşmiş olan kısmı alıyorum. Bu benim kapağının çatlak olduğundan kaynaklı da olabilir. Telefon yamulmuş <laughs> gibi görmedim bile, pardon. Neyse devam edelim buraları. Bir daha çekemem çünkü. Yani şu kadar yeterli diyeyim size. Bu kadar içine katıyorum. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor ve benim bunu çok iyi karıştırmam gerekiyor. Tamamen eridiğinden emin olana kadar karıştırın. Çünkü bu arada zaten kendini belli ediyor. O yüzden tamamen bu homojen aynı renk hale gelene kadar karıştırmaya devam. Şimdi ben nasıl boyuyorum? İlk etapta saçımı ortadan ikiye ayıracağım. Böyle kaba taslak, çok da önemli değil nasıl ayırdığım da. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum.
Şöyle kaba taslak şekilde. İlk önce bu çerçeveyi yapacağım ama saçımı ayırmak istedim önce. Nasıl görüyor musunuz? Yani Igora'nın etkisini <laughs> görüyor musunuz ya? Doreleşti resmen, şaka gibi. Yani bir daha asla. Neyse başlıyoruz. Şimdi ilk etapta şu ense kısımlarıma da süreceğim ben. Buralar çünkü en kolay açılan kısımlar. Ama normalde biz en öne önem verdiğimiz için buralardan başlıyoruz ya. Ben yine bu çerçeve kısmına ve şuradan başlıyorum. Sonra da enseye sürüp sonra boyama işlemine başlıyorum. Hemen başlayalım. Burayı hızlandırabilirim bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi ben bu tarafı da bitirdim. Şimdi ense kısmından yukarı doğru çıkacağım. Bazen yukarıdan aşağı şekilde de iniyorum. Bu tamamen o anki moduma bağlı. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Sonra gereksiz uzunluk yaratmasın video. Ense kısmından yine şöyle bir ayna alıyorum. Çapraz tutup kendime böyle bakıyorum. Yani o şekilde boyuyorum. O da şöyle mesela enseden şöyle bir ayrım yapıyorum. Aynayı şu şekilde alıyorum boyamı sürdükten sonra. İlk bir saçımı şöyle bir bastırıyorum. Çünkü enseme boya sürdüğüm için biraz açılsın istiyorum. Gördüğünüz gibi kaba taslak hazırlıyorum yani aslına bakarsanız. Şöyle aynadan göre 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 tek başıma gayet normal bir şekilde boyuyorum. Devam bu şekilde olacak. Ben şimdi biliyorsunuz saçımı boyadım tamamen. Şu kadar falan bir boya kaldı. Ve şimdi ben bu boyayla bir cila hazırlayacağım. Normalde cila yapmayacaktım ama onu da merak edenler olduğu için dedim onu da çekeyim. Yaparken de nasıl yaptığımı göstereyim. Tamı tamına bir saç boyama videosu olsun bu. Cilayı da merak edenler oluyordu. Şimdi ben bunun içerisine saç kremi ekleyeceğim. Onu getireceğim ama çünkü bu boyaların içinden çıkanı ben dediğim gibi kullanmıyorum. O yüzden kendi saç kremimi getireceğim. Şimdi kalan boya şu kadar falan bir boya kaldı. Ben bunun içerisine tamamen dediğim gibi göz kararı hazırlıyorum. Kendi saç kremimden Şu kadar falan atıyorum. Bu kadar yeterli. Daha sonra yine göz kararı, <laughs> tamamen yine göz kararı su ekleyeceğim. Bu da yeterli. Yani kıvam olarak karıştırınca bayağı sulu bir kıvamı oluyor. Ben bunu eldivenleri takıp son 10 dakika kala saçıma uyguluyorum. Şimdi cila işlemi için tabii ki banyoya geldim. Çünkü çok aşırı sıvı bir kıvamı olduğu için. Ben bunu bu arada fırçayla vesaire sürmüyorum. Bu çok uzun sürüyor. Bayağı böyle elimi alıyorum. Boca ediyorum. Yani şöyle. Yani şampuanlama desem de değil ama böyle karış karış bir şekilde sürüyorum her yerine. Bu arada tarama işlemi yaptım ben 25 dakika dolduktan sonra. Onu söyledim mi hatırlamıyorum şu anda. Yani böyle bu cilayı bütün saçımın uç kısımlarını şuradan itibaren uygulayacağım. Bu arada ciladan kaşlarımın rengini biraz kırdım. O bakımdan da işe yarıyormuş. Test etmiş olduk. Ve geldim. Bakın. <laughs> Yani saç boyunca mutlu oluyorum gerçekten. Ve istediğim renk olunca. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir renk farkı vesairesi yok. Yani tamamen eşitleniyor renk. O Igora'sız boyadığım için olan turunculuktan tamamen kurtuldum. Bakın böyle bir renk oluyor. Arkadan da göstereyim hatta. Şöyle oluyor. Bunun haricinde şuraya benim normalde Loreal 01 ile de boyamıştım ya. Bir dönem uzun bir süre hatta onu kullanmıştım. Onun da görselini ekleyeceğim, yeni boyanmış halini. Ne kadar çok açık bir sarı olduğunu oradan anlayacaksınız. Sonuna da şimdi videonun gün ışığındaki halini koyayım. Kafanızdaki soru işaretleri tamamen geçsin. Gün ışığındaki hali de böyle. Bunu da tam anlamıyla görmeniz için çekmiş olayım. Böyle. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.